Benim adım Abdurrahman İnan. Bu- bu- Bugün doktorluk mesleğini araştıracağız.
Hı.
A- Adınız ne?
Hoş geldin Abdurrahman. Nasılsın?
İyi misin? Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sor.
Adınız?
Adım Doktor Yeliz Abdullahoğlu.
Meslek için nerede ve ne kadar eğitim görmeliyiz?
Liseyi bitirdikten sonra üniversite sınavına girip üniversite sınavında tıp fakültesini kazanmak gerekiyor. Tıp fakültesini kazandıktan sonra altı yıl boyunca tıp fakültesi eğitimi aldıktan sonra doktor olarak başlayabiliyorsun.
Mesleğinin şartları?
E, mesleğimiz hastanede e, icra ediliyor veya sağlık ocaklarında. Gün içerisinde yaptığımız işler e, gebe takipleri, çocuk takipleri, aşılamalar, e, hasta muayeneleri yapabiliyoruz, tamam mı? Onun dışında e, operatörlük olduğu zaman cerrahi de yapılabiliyor, on, ameliyatlara girilebiliyor. Acil doktorları da acil müdahaleler yapar.
Çalışma zamanlarını?
Sağlık ocakları sekiz beş memur gibi mesai yapar. Onun dışında hastanelerdeki doktorlar da, poliklinik doktorları, uzman doktorlar da sekiz beş mesai yapar. Ama hastane doktorlarının bizden farkı gece nöbetleri olur. Uzmanların haftada bir veya iki tane, acil doktorlarının biraz daha fazla nöbetleri olur. O zaman yirmi dört saat çalışıp bir iki gün dinlenerek mesailerini tamamlarlar.
Türkiye'de iş bulma şartları zor mudur?
Sağlık sektöründe olan bütün mesleklerin iş bulması çok kolay. Ee, genelde tıp fakültesi mezunlarının hepsi istedikleri yerde işe başlama fırsatı bulabiliyorlar.
Maaşınız?
Maaşımız e, doktorun uzmanlık alanına ve yaptığı ameliyata veya hastanede veya sağlık ocağında çalışma e, şeyine göre değişir. Ama altı yedi bin liranın üstündedir. Teşekkür ederim Abdurrahman. Hoş geldin.